Arif Bey, iyi akşamlar. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar Kübra Hanım.
İran'da protestolar artıyor. Size şunu sormak istiyorum. Öncelikle bir ne olduğunu anlamamız lazım. Şimdi elli kente yayılan protestolar daha önceki sokak hareketlerinden farklı mı? Ne kadar güçlü? Hani böyle bir rejimi değiştirecek güçte mi ya da nereye evrilir? Ekonomik olarak başlamıştı başta. Genel değerlendirmenizi dinlemek isterim.
Tabii ki aslında e, bu protestolar e, Tahran e, esnafı tarafından başladı ve özellikle de İran'da İran para biriminin, riyalın ciddi değer kaybetmesiyle e, e, İran esnafında ciddi bir rahatsızlıklar vardı. Hatta onlar e, sürekli şunu söylüyorlardı: sattığımız paraya kendimiz mal alamıyoruz. Borçlarımızı ödeyemiyoruz, vergilerimizi ödeyemiyoruz, kiramızı ödemiyoruz. O nedenden dolayı e, ve İran yönetiminin özellikle de döviz konusunu daha ciddiye almalarını e, söylüyorlar. Ve aslında protesto gösterileri başlatan, e, ilk başladığı yer e, Alaaddin A V M'si diye bilinen Tahran'da ve orada genellikle cep telefonu, bütün dövize daha endeksli ürünler satılan yerde e, başladı. Tabii ki onu destekleyen e, diğer sektörde de grevler veya protestolar oldu. Ama e, işin en önemlisi bu Tahran'da kalmayarak İran'ın birçok e, kentine sıçradı. Ve e, önce tabii ki esnaf şeyinde ama daha sonra esnafı açtı. Yani bugün geldiğimiz noktada esnafların bir protesto hareketi diyemiyoruz. Yani esnaflar zaten çekildiler. Şu anda onlar sadece grev falan üzerinden bir şey yapıyorlar. Şu anda sokakta olan esnaf değil. E, e, ve sokakta olan farklı profildeki e, e, göstericiler. Şimdi bu ne kadar e, yayıldı? Şöyle ve nerelere e, yayıl, yayılmış durumda? Şimdi e, sizin yayına girmeden önce ben e, ben sayıyordum. Bugün mesela e, e, belli şehirlerin de katılmasıyla yetmiş seksene yakın kent e, e, gösterilere katılmış durumda, küçük ve şey olarak. Ama işin Kübra Hanım en ilginç olan şeyi, yani diğerlerinden önemli olan şeyi, bu defa e, çok büyük kentlerde gösteriler yok. Yani diyelim ki biz mesela İsfahan diyoruz, Şiraz diyoruz, diğerler diyoruz ama genellikle genellikle oradaki kentlerde değil, ilçelerde. Yani şöyle diyeyim, İran'ın ida, e, kent şeyleri şöyle: Ostan, Şehristan ve şehr olarak. İyalet, il ve kent diyelim.
E, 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 ve e, e, Türkiye'den biraz daha e, farklı. Protesto gösterileri genellikle ilçe diyelim kentlerde, merkezi yerlerde pek fazla görünmüyor.
Hı. Hı.
Ee, o nedenden dolayı mesela bütün isimlere bakıldığında özellikle de İran'ı yakından bilmeyenler o isimlerin çoğunu bilmiyorlar.
Hı hı.
Ee, bildikleri İsfahan ve e, Şiraz e, kentlerdir. Daha çok ilçelerde.
Hı.
Mesela biz bugün bu, bu akşam biraz mesela Tahran'da bir hareketlilik var.
Hı hı.
E, Tahran sokaklarında e, e, düne kadar burada yoktu. Bu aslında şöyle e, diyelim, şu anda tabii ki biz altıncı günündeyiz. Bundan sonra ne gösterir bilemiyoruz.
Peki böyle sakinliyor mu, yayılıyor mu?
E, bunun en önemli
Çünkü mesela şunu da merak ediyorum. Daha önce başörtüsünü çıkarttığı için Mahsa Amini ile böyle bütünleşen, sembolleşen gösteriler olmuştu. Bu onlardan daha farklı mı? Daha güçlü mü? Daha zayıf mı? Ee, biraz onu da anlamaya çalışıyoruz açıkçası.
E, tabii ki ondan çok farklıdır ve ondan çok farklıdır ama şimdi o altıya yakın sürdü. O nedenden dolayı kıyaslamamız biraz zor olabilir ama bu, bu altı güne kıyasladığımız takdirde Mahsa Amini protestoları daha güçlüydü. Yani şöyle bir rakam e, vereyim. Çünkü o dönemde de ben yakından izledim. Yani şu anda yetmiş seksene yakın bir kent varsa o dönemde iki yüzün üzerine yakın kentlerde gösteriler sürüyordu. Büyük kentlerde de vardı, küçük kentlerde de e, vardı ve her yere belli bir derecede az ve yoğunluk farklı olma şeyle yayılmış durumda. Ama bu gösteriler e, bu gösteriler hala o, o Mahsa Amini protestoları kadar uzun sürmediği için belki söyleyemem, o kadar bir geniş alana,
Ama en azından gözleminiz o eski protestolar kadar güçlü bir dalga değil, daha küçük noktalarda diyorsunuz. Peki,
ama şu ana kadar bunu söyleyebiliyoruz.
evet.
Şu ana kadar. Yani tabii şu anda altıncı gününde, yarın ne olur bilemiyoruz. Şimdi diğer en önemli farklılığı e, şurada. Mesela e, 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 o gösteriler, e, özellikle de Mahsa Amini e, gösterilerin öznesi kadınlar olduğu nedeniyle bütün toplumsal çok farklı kesimleri ve katmanları da destek veriyordu. Ve kadınlar çok etkin ve aktif olarak e, sürecin içerisinde yer alıyorlar. Ama bu protesto gösterilerde kadınların sayısı çok az. Ve bununla e, birlikte e, taşra daha e, güçlü, orta sınıf ve burjuvazinin, burjuvazi göster orta sınıf e, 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 gösterilerde pek fazla görünmüyor. Daha çok yoksul e, kesim daha çok e, gösterilerde yer alıyor ve en önemlisi gençler e, ciddi oranda e, yer aldığı e, görülüyor ki önceki gösterilerde Mahsa Emini protestolarında e, hem gençler hem kadınlar hem to, e, toplumsal e, çok farklı sınıf ve katmanların da desteği var. Mesela o onun yarattığı o duygusal birlikteliği, o vicdani kesişimi bu protestolarda bugün itibariyle göremiyoruz.
Hmm.
Belki yarın oluşur. Çünkü bu bu aslında e, onun motivasyonu daha güçlüydü. Onun motivasyonu duygusal e, heyecan oluşturma açısından çok duygusal. Çünkü e, masum, e, e, herhangi bir suçu olmayan e, bir genç kadın öldürülmüştü ve toplum bunu kabullenemiyordu.
Peki.
Ama burada öyle bir gerçeklik yok.
Burada daha çok ekonomi.
E, o, o an
Peki biraz hızlanalım Arif Bey. Hafif vaktim daralıyor. Şimdi şunu sormak istiyorum. Şimdi Trump'ın müdahale ederiz açıklaması bu e, protestoları aksine yavaşlatabilir mi? Çünkü hani biraz aslında bir nevi hükümetin elini güçlendirecek. Bakın dış güçler burayı provoke ediyor demelerini sağlayacak. Pezeşkiyan'ın da birbirinden farklı açıklamaları var. Dünkü açıklaması biraz daha kucaklayıcıydı. İnsanlar memnun değilse bizim hatamızdır, suçu A B D'de aramayın demişti. E, Trump'ın müdahale ederiz sözleri protestoları nasıl etkiler sizce?
Şimdi e, Kübra Hanım, bunu Türkiye'de söylediğimizde biraz farklı algılanıyor. İran toplumu e, Amerikan karşıtı, İsrail karşıtı bir toplum değil. Yani tabii bin dokuz yüz yetmiş dokuz devriminde Amerikan İsrail karşıtıydı. Bugün orada öyle bir toplum yok. O nedenden dolayı Trump'ın açıklaması o toplumda olumsuz karşılanacak sana ne e, şeklinde bir ifade pek fazla, e, özellikle de protesto göstericiler açısından söylüyorum. Onlar bu desteği istiyorlar zaten.
İlginç, biz mesela Türkiye olarak düşünüyoruz, bizde olsa ters teper diye düşündüm ben.
Onlar bunu istiyorlar.
Doğru, enteresan bir nokta.
Evet, ama o sokakta öyle öyle yansımıyor. Şöyle bir şey söyleyeyim Kübra Hanım. Bu protestoların ilk gününde rejim muhalifleri kendileri Trump'a e, mektup yazarak etkin destek istiyoruz dediler. Dediler hatta İran yönetiminin protesto, şu anda diyor ya protestoyu bastırırsanız şunu yaparım. Bu aslında İran muhalifin muhaliflerinin Trump'a sunduğu öneridir. Onlar söylüyorlardı. Aslında bu fikir İranlılardan oraya gitti. E, Trump'a gitti durumda. Çünkü o süreci süreci gördüm ne, ne, nasıl bir yol izlediler. Şimdi baktığınız zaman e, o sokak sokakta protestocular bunu istiyor. Tabii ki Trump'ın açıklaması İran'da toplumun bir kesiminin geri e, gitmesini sağlayabilir. Hatta Trump'ın açıklaması e, yönetimin kendi e, içerisinde bir tür kenetlenmeye de yol açabilir.
E, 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 çok farklı bir birlikteliği de yarata, e, yaratabilir. Ama önemli olan şu konjonktürde, şu konjonktürde Trump'ın e, açıklaması, Trump'ın söylemeli İran İslam Cumhuriyeti, İran yönetiminin aleyhine e, bir açıklama olarak görmek gerekiyor. Şöyle diyeyim e, Kübra Hanım, aslında Trump bana göre Trump bana göre net olarak İran İslam Cumhuriyeti, yani o devleti aşağıladı. Yani e, onun egemenlik hakkını, onun kendi egemenlik hakkını inkar ederek sanki e, istediği zaman girebileceği bir ülke pozisyonuna itmiş durumda.
Hmm. Hmm.
Bu kimin, kimdi bu ülke? Bu ülke e, İran yönetimi. İran bir dönem Orta Doğu'nun en güçlü ülkesiydi. İran'a şöyle yaparsanız Orta Doğu'da şöyle olur, böyle olur deniliyor. Ama görünen o ki İran'dan korkmuyorlar. Görünen o ki İran'a eski...
Yok, bir de zaten son bir yılda özellikle bu İran-İsrail çatışmasında İran'ın yeterince güçlü yanıt verememesi, Fordo nükleer tesisinin vurulması vesaire, Esad'ın da gitmesiyle beraber aslında İran biraz daha en azından psikolojik olarak da güçsüz göründü. Peki bu yıldan ne bekliyorsunuz? Çünkü bir yandan da son günlerde son sorumu olsun, kısa bir yanıt rica edeceğim. Netanyahu'yla Trump'ın eğer nükleer geliştirmeye devam ederlerse İran'ı tekrar vururuz diye anlaştıklarına dair bir takım iddialar yer aldı basında. Bu yıl tekrar biz bir İsrail-İran gerilimi veya tekrar A B D bombardıman uçaklarının bombaladığı bir İran görür müyüz?
Bakınız Kübra Hanım, bu protesto olmadan önce bana sorsaydınız ben biraz daha tereddütlü buna yanıt verebilirdim. Ama bence protesto süreci e, İran'a bir askeri müdahaleyi ya öyle ya e, böyle ihtimalini ciddi oranda artırdı.
Hmm.
Yani İran'daki protestolar, protestolar, e, protestolar İsrail ve Amerikan elini ciddi oranda güçlendirdi. Hatta şöyle e, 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 bunu net olarak da görebiliyoruz. Protesto başladığından Trump'ın söylemi İran'a yönelik e, sertleşti. E, ilk, ilk günde İran'ı vurduk, gerekirse yeniden yine de vururuz dedi.
Hmm.
Ve daha sonra da e, sizin biraz önce bahsettiğiniz tartışmaya gel, geldi. Yani şu ne şu şöyle bir tartışma vardı Batılılarda. Biz İran'ı vuruyoruz. Bu İran İran halkı yönetimin etrafında kenetlenir mi, kenetlenmez mi?
Hı hı.
Aslında saldırı onları birleştiriyor mu, ayrıştırıyor mu?
Hı hı.
Şimdi bu protesto o kenetlenme ve birleştirme yorumunu, algıyı yıktı. Yani şöyle, şu anda İran toplumu biliyor Amerika, İsrail pusuda bekliyor. O protestocular da bunu biliyorlar.
Hı.
Pusuda bekliyorlar. O bilinciyle sokaktalar.
Hı.
Dem o bilinçle sokaktalarsa demek ki bu kavganın, bu, bu kavgada İran e, yönetimini gözetmiyorlar.
Yani bu ne anlama geliyor onların gözünde? Demek ki saldırı onları birleştirmiyor. Saldırı onları e, kenetlemiyor. Demek ki halkla yönetim arasında sorun o kadar büyük ki dış tehdit bile onları birleştiremiyor. Dış düşman bile onları birleştiremiyor.
Peki. Peki.
Bu bir yönüyle de bir tarihi fırsat olarak var. Bunu ben hep söylüyorum.
İran üzerinden, İran için tabii.
İsrail'in evet, İsrail'in tezi, tabii ki İsrail'in e, e, stratejisi şudur.
E, İsrail için.
Düşmanını yaralı bırakma. Düşmanını öldür. E, e, İsrail'in tezi yok etmek üzerine kuruludur. Hiçbir e, şeyini e, bırakmıyor. Bugün Gazze'de de görüyoruz, Lübnan'da da görüyoruz, her yerde görüyoruz. Biri düşman olarak e, e, kabul ediyorsa sonuna kadar gidiyor. Yok etmeye doğru gidiyor. Şu anda İran İslam Cumhuriyeti yönelik biraz önce siz de söylediniz. E, e, Orta Doğu'da ciddi oranda zayıfladı. Nükleer tesisleri vuruldu. Halkla sorun yaşıyor. Ekonomisi çok kötü. Ve doğal olarak bir tarihi fırsatı var İsrail'in. Bu tarihi fırsat, fırsatı yaralı bir İran'ı daha sonra kendisini onarabilecek, daha sonra kendisi güçlenebilecek bir İran bırakmak istemiyorlar.
Çok güzel özetlediniz.
E, e, e,
Ee, bu protestolardan sonra İsrail hatta bir kara harekatı bile başlatabilir dedi Arif Keskin. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Daha geniş zamanda daha detaylı bir İran yayını yapmak isterim sizinle ama en azından temel sorularımıza yanıt bulmuş olduk. Çok teşekkür ediyorum.
memnuniyetle çok sağ olun. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.